Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Şurada bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Takipte kalın.
O iyiydi kanka da onu nasıl yapalım?
O kol iyiydi de kanka.
Kaçınca mı yapalım?
Ferit çok yakın.
Abi siz yayınınızda yaparsınız abi.
Aynen
Açarsınız abi.
Tamam abi.
Bu mimi de çıkaranı götünden sik.
Tamam. Motorcu plakanı aç, adam gibi sürdü.
Ferit- Ferit
Abi ışıkta bile bekliyorum. Ne adam gibi sürmediğimi gördün. Gözünü seveyim.
Orospu çocuğu sikerim seni ha Sincap.
Pardon.
Amına kodum bu çocuğu.
Abi arkadaş değil miyiz artık?
Artık değiliz, K-Drop'un yok artık.
Ya ananı sikeyim ya. Hayat kalitem düştü kanka bir anda ya. Yarın bir pazara uğrayayım, ucuz mal alayım ama.
Abi motorcu haklı burada ya.
Ya.
O ne lan?
Ne yapıyorsun abi? Polis haklı.
İşi var.
Var var var.
Var var. Siklememe işi var kanka.
Bir eksik deme be.
Ne? Duymadım, duymadım, duymadım.
Karışma işi var.
Açarsınız.
Ya siktir et abi. Oyna abi sen.
Açtım abi.
Pardon. Oyun alışmışım oyna dedim amına koyayım.
Işıklara kaldık.
Eyvallah.
Kadir sen misin lan?
Yok. E, Recep abinin oğlu değilim.
Direkt ona benziyor.
<laughs> Doğru.
Göz çevren direkt Kadir.
Çok sık gidiyorum. Kadir çok yakın arkadaşım ama.
Ama göz, göz çevren direkt Kadir'im.
<laughs> Benim de adım Mert, şans eseri. <laughs> Doğru. Sizin isim neydi? Bey, Memnun oldum.
Evet.
İyi akşamlar. Aa, kaldım burada.
Abi çok iyi tartışmaydı. Bence motorcu haklı.
Hep bunu yapacaktım her videoda.
Ya var ya. Teşekkür ederim.
Evet ya.
Tersten geliyorsun. <laughs> Çevirme var diyor, uyarıyor beni bak. <laughs> Bu çevirme değil ki. Yanlış parklara bakıyorlar. Selamünaleyküm. Araba kaç kilometrede abi?
Solumdan çıksana abi ya.
Benimki mi? bir milyon.
bir milyon mu?
Geçin geçin. <laughs> Eyvallah abi.
Mutlu bir
Beyefendi de yaya geçidini işaret ediyor.
Keyfi yerinde yargı.
Haklı bu arada.
Keyifli ya. Yeni almış galiba.
Eyvah.
Böyle sağımda amına koyayım.
Çok tehlikeli.
Aa.
İnsan ilk önce bir aynasına bakar ya.
Yarram.
Şu kapıyı açanlar var ya, deli ediyor beni ya. Araya maraya da girmemişim bak. İki motorcu yan yana gidiyoruz. Bir araba kadar yer kaplıyoruz. Adam hurra kapıyı açıyor. Bir bak da bismillah, bir sağa sola bir bak, ondan sonra aç.
Bak bak.
Allah, Allah.
Oğlum ne yaptın?
Ama sen
Ne yaptın? Yani
hak ettin bir tık ama.
Taşınma işi var.
Ananı sik.
Ee, bunu nasıl kaldıralım? Yardım edebilir misin abi?
O direğin orada ne işi var? Motorcu haklı yapsa.
Abi gidondan
Motorcu haklı.
Aynen gidondan tut.
Çöp kovası kim koydu oraya amına?
O benzinlik niye orada?
Ya bir şey yok da. Ben iyiyim ya. Ekipman var.
E kırılmadı ayna. Normalde tak diye kırılıyor ayna. Bak kırmızı, bak kırmızı ama bak.
Aa geçtik.
Bak şuna da kuruluyorum. Normalde geçti bu arada kırmızıdan da. Kırmızı yanıyor ya. Ta kırmızının şurada bekliyorlar ya, arabalar da öyle. Sonunda böyle. Orada oraya geçip orada bekliyorlar. Ona da kuruluyorum. Onu yapmayın abi. Adam gibi bak burada çizgi koymuşlar. Yaya geçidini salın. Arkasında bekleyin.
Hey!
Ne oluyor lan?
Anahtarı
Ne oluyor kardeş? Hayırdır?
Benim ne hareket ediyor önümde?
Ne önüme kuruyorsun lan? Elini motordan, elini motordan çek. Elini motordan çek.
Devamı?
Devamı?
Devamı yok.
Oğlum ne olur devamı lan?
Devamı kavga dövüş kanka onun.
Kim haklı şimdi ben neyse.
Oğlum
Ee, Eternity. Abi Belçika çok sıkıcı yer. Prag diyorum sana bak şakasız, hatta Porto bile olabilir. Dünyanın en güzel yeri abi şakasız demiş. Ee, Vavelya intihar etmek için birçok sebep varken neden dururuz? Abi çünkü nasıl olsa bir gün öleceğiz. Ne gerek var? Full yaşamayacağız ki yani. Bence gerek yok ya.
çok Doğru. Annem üzülür.
Aga yapma böyle şeyler ya. Beni görüyorsun ya duramasaydım.
Şu an geçti bak.
Ya salağın teki olsaydım.
Salak teki ol. Ya aptal olsaydım.
Malım ben. Sola at. O ne?
Beni ezecek ya ya bak. Eee geçinde bile durmak suç ya. Adam beni ezecek hayvan gibi geliyor.
Oğlum.
Bir bekle anasını satayım. Bu videoda bile bana suç atacak insanlar var ya.
Motoru bantlamış mı lan?
O kadar cahil insanımız var.
Kanka, koli bandıyla duruyor lan motor.
Ben mecburum adamlara vermeye. Yaya geçidi çünkü. Keserim.
Öyle lan aynı.
Öyle mi?
Ha şeyleri kolları mı bağlamış?
Aynen kollarını bantlamış.
Dayı yazacağım. Abi dayı yazacağım dayı.
Çıktı
<laughs>
Aynaya bak dönülmez de abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Motor adam. Öf.
Lan siktir.
Ananı sikeyim.
Oğlum şaka mı lan bu?
Ne oldu lan?
Oğlum araba böyle gidiyor. Diyor.
Ya harbi lan çapraz gidiyor araba amına.
Üzgün araba değil mi lan bu?
Oğlum beni bilmiyorum.
Gidiyor oğlum araba.
Görünüyor ama bildiğin bak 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 yan gidiyor bak. Araba tam arkasının yan tarafı görünüyor. <laughs> Abi araba yan mı gidiyor, bana böyle geldi.
<laughs> Patlayarak uzaklaştı.
Oğlum adam.
Ananı sikeyim. Ne oldu kanka?
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Lan?
Bir şey daha düştü ama. Lan ne oluyor?
Burak, düşürdün lan.
Çatışma mı çıktı amına koyayım?
Alo.
Alo. Burak?
Burak.
Burak iyi misin kardeşim? Eyvah. Sinco bayıldı.
O bir şeylere çarptı bence, internete gitti şu an bunun.
Modemi düşürdü galiba.
Devrildi. Evet, devrildi yüksek ihtimal kanka.
Alo.
Alo ne oldu lan?
Alo Burak neredesin?
Ne oldu oğlum o sesli bir anlamadım ki amına koyayım. Motor egzozu mu neydi amına koyayım anlamadım.
Yok oğlum senden geldi.
Ama benden geldi egzozdan. Egzoz mu attı ne yaptı amına?
Ha, sen cama mı çıktın?
Ha cama baktım.
Ha.
Hmm.
Amına koyayım köpeğe sıkmışlar.
Ay şey raylar.
Evet evet.
Bebiş iyi misin? İyi misin yavrum? İyiyim, iyiyim, sen iyi misin? Hacım dur, kaldırma. Beni kaldırma. Yavrum sen iyi misin? Ah!
Demin gördüm.
Sorgula bakayım.
Abi en azından kamerayı görünce yaklaşmıyorlar.
Ehliyeti olması var.
Bence bütün araçlara Türkiye'de kamera zorunluluğu gelmeli.
Bir on seneye düşündüler abi.
Oğlum ne var? Çok basic bir şey yani. Öne bir tane kamera takacağım.
Öyle abi işte.
Hem bir sürü suç da şey olur. Kimin yaptığı anlaşılır. Kimin hatası olduğu vesaire. Saçma sapan şeyleri şart koşuyorlar. Bence kamerayı da şart koşsunlar.
İyi de YouTube içeriği çıkarmadılar.
Oha.
Ana, lan lan ama.
Ne oldu oğlum?
Şov yapayım derken anasını sikti. Motorun anasını sikti. Koşma koşma.
Şöyle bir şey yok, bir şey yok.
Şu an var mı abi?
Yok yok.
Oğlum bütün koptu be ya. Koşarak geldim.
Sağ olasın abi. Yok yok bir şey yok ya.
Ne oldu baba? Koşarak geldim valla baktım düştüm koşarak geldim hemen.
Sağ olasın. İyi iyi abi sağ olasın.
Ne oldu
Ya ayağım kaydı.
Yok yok normal.
B T yirmi beş.
Gelebilir misin?
Tabii abi.
İmzanı alacağım.
Abi dün de iki bin altı yüz lira yedik ya.
iki bin altı yüz lira mı?
Aynen.
iki bin altı yüz lira niye ya?
Motorun eldiven, eldiven vardı, eldiven yere düştü. Arkadaş arkamdaydı, dedim ki arkadaşa sen in. İki dakika hemen aldım geldim ters yönden.
Ha, tersten mi gittin?
Aynen uzakta ya şansıma da trafik aracı, aracı geldi. Uyardı güzelce. Tamam abi sıkıntı yok. Aldım eldiveni, yola katıldım. Işıkta duruyorum. Arkamdan geldi. Arabadan indi. Anahtarı çekti aldı. Dedi ehliyetini ver. Tamam abi al. Ne oldu? İşte sana uyarıyı güzelce yaptık. İyi tamam hoş. Diyor ki sen yola katılırken slalom yaptın, yanladın. Ben asla yanlamadım. Lastikler yeni. Özellikle dikkat ediyorum spin atmasın diye. Geldi ters yönden yazdı.
Evet onun şeyi biraz ağır.
Ya bu kadar olmaz. iki bin altı yüz lira şu pandemi döneminde ya.
Haklı, motorcu haklı.
Lira ya.
Abi bu da kırmızı ışık.
Memur Bey gerçekten duracak e, hızda değildim. Sarı, sarıda, sarıda geçtim gerçekten.
Yok, e, şimdi şöyle, e, biz görmedik. Orada iki kamera çekim.
Ama yani
Bu da kırmızı ışık he.
Duracak gibi değildim ben de yandı ama.
Ben de ben de en son geçtim.
bir, iki, üç, dört tane aynı şekilde.
Lamba çok çabuk yanıyor dayı.
Kamera var. Kamera
Sarı yanar böyle birkaç saniye sarı yanması lazım.
Ya, Duramazdım zaten.
Uzun yol çünkü. Aynen.
İki tane imzanızı alacağım.
Erlik bana mı salladı? Ben ne yaptım gene amına koyayım ya. Evde oturuyorum, motorcu videosu izliyorum ya. Klip atsanıza.
Tarihlerini al. İkisi aynı.
Şuraya.
Evet.
Yani.
Ben de öyle oldum. Birini alabilirsin. İkisi de aynı.
Abi niye iki tane?
Biri sende, biri bizde kalacak.
He.
Birini alabilirsin.
Abi YouTube'a video çekiyor. YouTube'da <laughs> yüz on dört lira mı?
Fazlaymış abi.
Gerçekten hız değil. Gerçekten
Ya iki bin altı yüze bakarak bence iyi.
Bence de iyi.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abi.
Kaza yerine doğru gidiyoruz. Hızım elli. Orada bir karışıklık var. Görüyorum orada bir yavaşlıyorlar falan böyle. Sağda bir araba var.
Nereye geldik lan?
Selektör yapıyorum.
Kural yok ve seviyorum kendisini dedi. Bakma sen böyle. Ananı s- Ne oldu lan?
Gördünüz değil mi? Sağda bir araba var. Selektör yapıyorum.
Aa. Ananı sikeyim.
Gördünüz değil mi?
Peki yani bu araba dönerken nereye bakıyor?
Yapıyorum.
Yani dönerken döndüğün yere bakmaz mısın abi? Lastikler çevrildi, direksiyonu kırmış. Nereye bakıyorsun baba? Sağdaki arabalar duruyor zaten. Buraya bakman lazım. İnanılmaz. Free spin çeviriyor gerçekten ya.
Asla durmuyor.
Gördünüz değil mi? Baştan alalım şimdi. Şimdi hani soldaki durdu diye sağdaki araba sağa bakarak şu karşıdan gelen yoğun trafiğin önce bir an önce önüne atlamak edasıyla, amacıyla geldi ve vuruyor bana.
Tamamdır always. Sıkıntı yok.
Bana vurduğunda şoför önüne bakmıyordu. Bunu size net söyleyebilirim.
Polis gidiyor koyayım. Benim plakam kapalı, ben ışıkta bekliyorum ya. Al. Tamam abi.
Kız da gitti kanka.
Tamam. Motorcu plakanı aç.
Kız da gitti amanın.
Evet abi, motorcu videosu da izledik. Çok iyi.